Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki ben Harry Potter izlemedim ve bu videoyu da ona göre yapıyorum. Harry Potter izlemeyen birisi Hogwarts Legacy oynarsa. Oha. Resim gitar çalıyor. <laughs> Oyunu biraz oynadım ve şimdilik bence çok da iyi gitmiyor. Öncelikle ben büyü yapacağız deyince bilmiyorum, şapkanın içinden tavşan çıkarırız, kızları ikiye böleriz falan zannediyordum. Onun yerine bir çubuktan ışık atıyoruz. Wow. Ve o kadar da değil, Protego deyince kendimizi saldırıdan koruyabiliyoruz. Protego, Protect, hani bayağı uzun uzun düşünmüşler. <laughs> Tamam, Harry Potter hayranlarını çıldırtmadan devam etmem gerekirse aslında oyun bayağı güzel bir açılış yapıyor. En baştaki karakter yaratma ekranı ve grafikleri hiç fena değil. Hatta Geralt of Rivia'da bir karakter yarattım ben de. Hani Geralt alev falan atıyor ya, buradan öğrenmiş aslında büyüleri falan filan hani. Her neyse oyun açılıyor ve biz okula giderken öğreniyoruz ki bizim karakterimizin kendine has özellikleri var ve hocaların göremediği büyüleri görebiliyor. Tam onları öğrendiğimiz anda bam, bir anda ejderha saldırısına uğruyoruz. Zar zor hayatımızı kurtarıp kaçtıktan sonra bu bulduğumuz anahtarı incelemek için bankaya gidiyoruz ve bankada niye cüceler var abi? Harry Potter izlemedim bu arada. Neyse cüce bizi anahtarın açtığı kasaya götürüyor ama şerefsiz ihanet edip arkadan kapıyı kilitliyor. Oradan hocamızla beraber mistik muhafızları yenerek çıkıyoruz ama daha da kötü bir cüce gelip çok sinirleniyor ve bizi öldürmeye çalışıyor. Çünkü o kötü karakter, yani kötü karakterler bizi öldürmek ister, değil mi? Biz de oyuna devam etmemiz gerektiği için oradan bir şekilde kaçıp Hogwarts okuluna sonunda geliyoruz. Şimdi açılışa bakarsak bayağı epik hazırlanmış. Bizi moda sokuyor. Zaten ortamlar çok iyi gözüküyor, eyvallah. Ama 10 dakika sonra herkes bir anda Ubisoft oyunundan çıkma bir şekilde çok ruhsuz, çok robotik konuşmaya başlıyor. Benim oyunla ilgili en büyük şikayetim de bu zaten. Girişi güzel vermişler. Keşke böyle devam etseydi. Açıkçası oyundan ben hiçbir şey beklemiyordum. Ne olacağını ve ne anlatacağını falan hiçbir şey bilmiyordum. Tek bildiğim bir okul ortamında geçeceğiydi. Ben de oha, Bully tarzı mı olacak acaba? Okul ortamında geçen büyü yaptığımız bir oyun üf çok fena olur aslında diye bir gaza gelmiştim. Ama maalesef orada çok fena patladı oyun. Bir kere okuldaki insanlar neden çok kibar abi? Birbirlerine karşı aşırı saygılı ve aşırı kibarlar. Hani bence okul ortamı öyle olmaz olamaz zaten. Mesela bir ders oluyor. Derste birisiyle düello şeklinde kapışmamız isteniyor. Bildiğin karşımdaki adamın içinden geçiyorum, yok ediyorum. Buna karşılık adam gelip çok güzel bir kapışmaydı, bir dahakini iple çekiyorum falan gibi aşırı yapmacık cevaplar verdi. Ve oyunun tamamı böyle yapmacık yapmacık konuşmalarla dolu. Beni sıkıyor açıkçası. Demeye çalıştım, eğer oyunu okul ortamı için alacaksınız böyle bir ortam yok, haberiniz olsun. Oyuna hareket eden zırhlar koymuşlar. <laughs> Bak bu güzel olmuş. Ama şu var ki okulun yapısı harbi çok iyi olmuş. Bayağı iyi tasarlamışlar. Sadece okul da değil, çok büyük bir haritası var ve gezdiğim kadarını söyleyebilirim ki bayağı iyi olmuş. Özellikle Harry Potter seven ve izleyen arkadaşlarımın hepsi oyundaki ortamları görünce oyunu direkt almak istediler. Eğer gezmek tozmak istiyorsanız ve bu evrende iki büyü atayım keyfime bakayım diyorsanız dünyası gerçekten çok güzel duruyor. Ama işte okuldaki dersler falan, o dersler genelde şöyle geçiyor. Şu an biyoloji dersine geldim ve hoca önümüzdeki bitkileri öldürmemizi istedi. Biraz ilginçleşmeye başlıyor gibi <laughs> dersler. Ne oluyor bu ne?
Dediğim gibi Harry Potter izlemedim. Bu arada en başta çubuktan ışık atıyorlar diye biraz dalga geçmiş olabilirim ama savaş sistemini bence çok iyi yapmışlar. Aşırı zorlayıcı mı tartışılır. Levelinize göre arada sırada zorlayan düşmanlar çıkabiliyor. Ama işte savaş sırasında sürekli aralarında geçiş yapabildiğiniz büyüler olsun. Çok iyi kombolar çıkartabiliyorsunuz. Baya baya havalı duruyor. Adamı kaldırıyorsun, kendine çekiyorsun, sonra alev atıyorsun falan. Bunların da üzerine yeteri kadar combo yaptıktan sonra bitiş hareketleri de yapabiliyorsun. Ve bitiriş animasyonları bence efsane olmuş. Şu ana kadar oyunda en çok eğlendiğim kısımları combat kısımları oldu. Bence gerçekten hakkını vermişler. Düşman türlerine özel bitiriş hareketleri falan da eklemişler. Daha ne olsun abi. Onun dışında büyüleri kullanması da eğlenceliydi. Her büyü combat odaklı değil. Mesela birisi objeleri kendinize çekmenizi sağlıyor. Diğeri havaya kaldırmanızı sağlıyor. Bazı büyülerde odanızı dekore etmenize yarıyor. Evet, oyunda kendi odanız var ve istediğiniz gibi dekore edebiliyorsunuz. Bayağı güzel eklentiler olmuş. Çok kullanır mıyım bu özellikleri tartışılır ama neden olmasın yani. Bence oyuna güzel bir derinlik katmış. O ne lan? Aa, oyunda Harry Potter mı varmış?
I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse.
Hayır, senin ismin Harry Potter.
Pleasure to meet you.
Kapakta bile yazıyor. Onun dışında oyunda sıkıcı NPC konuşmalarını geçip açık dünyasına çıkabilirseniz eğer, açık dünyada bulabileceğiniz görevler, puzzle'lar ve dungeon'lar bence güzel hazırlanmış eğlenceli aktiviteler. Dediğim gibi bence oyunun hikayesi ve karakterleri aşırı ruhsuz. O yüzden tek başıma açık dünyada takılıp dungeon'lara girmek bana çok çok daha eğlenceli geldi. Hani ana görevlerin de hakkını vermek lazım. Bazıları bayağı iyi dizayn edilmiş görevlerdi. Mesela birisinde yasaklı ormandaki bir mağaraya giriyorsunuz ve orayı araştırıyorsunuz falan. Yani demeye çalıştığım güzel görevler de var, yok değil. Genel olarak Harry Potter'ı seven ve izleyen birisi muhtemelen bu oyunu aşırı sevecektir. O okulda gezmesi, dünyasına dolaşması bana bile güzel geldiyse filmleri izleyen kişiler bayağı mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Sorun şu ki maalesef ben izlemediğim için sadece mekanların güzel olması yetmedi. Bana hikayesi ve karakterleri aşırı sıkıcı geldi ve oyuna devam etme motivasyonu bulamadım. Ama bu sadece benim düşüncem. Belki aranızda benim gibi Harry Potter izlemeyen kişiler de vardır. Onlar çok sevebilir oyunu. Çünkü dediğim gibi gene de hikayesi dışında kalan kısımları hiç fena değil. Aa, az önce gördüğüm zırhlarla bir daha karşılaştım. Fuck, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Neden?